Evet arkadaşlar, bugün size Xiaomi Redmi Note sekiz Pro nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Cihazımız Xiaomi'nin piyasada bulunan yeni modellerinden biri ve çok satan cihazlarından biri. Xiaomi Redmi Note sekiz Pro sıfırlamadan önce bilmeniz gereken, cihazınızda Google yani Gmail ve Xiaomi hesabı var ise ayarlar menüsünde bulunan hesaplar sekmesine girerek bunları silin ya da çıkış yapın. Ama cihazınız açılmıyor ise hesapları silemeyeceksiniz ve açılışta bu bilgileri sizden isteyecektir. Bu durumda direkt Recovery menüden sıfırlamanız gerekli. Önce cihazımızı kapatalım ve tam olarak kapanmasını bekleyelim. Bundan sonra Xiaomi Redmi Note sekiz Pro'nun yan tarafında bulunan ses tuşlarını ve power tuşlarını kullanarak Recovery moda cihazı alacağız. Cihaz kapalı iken cihazın yan tarafında bulunan tuşlardan ses arttırma ve power tuşuna birlikte basalım. Ekrana logo gelince ya da cihaz titreyince power tuşundan parmağımızı çekelim ve ses arttırma tuşuna basmaya devam edelim. Recovery menü gelene kadar bekleyelim. Önümüze gelen siyah ekranda Wipe Data başlığına ses tuşları yardımıyla gelelim ve Power tuşuyla seçelim. Daha sonra gelen ekrandan Wipe All Data başlığını seçelim. Daha sonra gelen ekranda bu bilgileri silmek istediğimize emin misiniz diye soruyor. Burada da Confirm seçeneğini seçiyoruz ve ekranda resetlemesini bekliyoruz. Sonra önümüze gelen ekranda Back to Main menü seçeneğini seçerek ana menüye dönüyoruz. Ve buradan Reboot seçeneğini ardından da Reboot to System seçeneğini seçerek sıfırlama işlemini tamamlıyoruz ve telefonun açılmasını bekliyoruz. Sıfırlama sonrası cihazın açılması biraz zaman alabilir. Bu yüzden sabırlı olmanızda fayda var. Bu işlem sırasında cihazınızı kesinlikle kapatmayın ya da pilini çıkarmayın. Xiaomi Redmi Note sekiz Pro sıfırlama işlemimiz tamamlandı. Sıfırlama işlemi bu kadar. Hepinize kolay gelsin ve iyi günler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı ve beğenmeyi unutmayın.